Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, 17 Mayıs 2015 İstanbul Elit Otel'deyiz. İstanbul'da yaşam bulan Güvenç Abdal Ocağı ve Derneği'nin düzenlediği 1. Uluslararası Alevilik ve Bektaşilik Sempozyumundayız. Bu sempozyuma yurt dışından 6 ülkeden gelen ve yurt içinden de yaklaşık 50 ilimizden gelen ocak dedelerimiz vardı. 130'un üstünde ocak dedemiz vardı. Alevi kanaat önderleri vardı. Sempozyumumuzda bilgi birikim araştırmaları ile donanımlı bir şekilde gelen değerli akademisyen canlarımız vardı. İşte bunlardan biri de saygıdeğer hocam. Hocam üstelik de ülkemiz dışından geldi. Ta Azerbaycan'dan geldi. Hocam önce hoş geldiniz diyelim. Siz de bir sunum yaptınız.
Çok sağ olun.
Bu sunumda kendi alanınızdan ilgili burada gelen, Cemal Cemal'e gelen canlarımızı bilgilendirdiniz. Karşılıklı görüş alışverişinde bulundunuz. Önce sizi kısaca bir tanıyalım. Ve bu 3 gün içinde bu sempozyumda ne tad aldınız? Bunun değerlendirmesini de kısaca alalım.
Çok teşekkür ederim. Ben Azerbaycan Kafkas Üniversitesi'nden geldim. Bizde bu gibi söyleşilere yürek sözü.
Öyle mi?
Ha.
Hocam ben de edebiyat öğretmeniyim ama onu bak ilk duyuyorum.
İşte ben de <laughs> işte 3 gün burada geçirdiğimiz kongredeki, o kongredeki sunumlar, sonra Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden gelen Alevi Bektaşi dedeleri ve babalarıyla görüştük.
Yürek sözü.
Bu konuda yürek sözlerimi edeyim. Ama teşekkür ediyorum. Bu bildiğim kadarıyla sözlü kültürden yazılı kültüre geçer gibi birinci Uluslararası Alevilik ve Bektaşilik Kongresi'dir. Benim de Safevi dönemiyle ilgili bazı çalışmalarım vardı. Safevi Osmanlı konusunda burada bir sunum sunduk. Yani bir saat kadarıyla. Faydalı olacağına inanıyorum. Çok şeyler aldık, görüştük. Başka bir mühit tabii ki burası benim için. Bu yüzden teşekkür ediyorum bu kongreyi düzenleyenlere. Özellikle Adem Dağıdır Bey'e, Coşkun Bey'e, sizin zahmetiniz geçti, size de teşekkür ediyorum. İnşallah bunun devamı gelir. Biz de yeni çalışmalarımızla iştirak ederek. Ayrıca Azerbaycan'da da kapımız her zaman size açıktır.
Yani gönül dostlarımızın Azerbaycan'a gelmesini de diliyoruz. Başarılar diliyorum ve teşekkür ediyorum.
Hocam, siz tabii akademisyensiniz. Bu tür etkinliklere veya bu tür panel veya sempozyumlara belki yüzlerce defa gittiniz.
Evet. Evet.
Bugün burada yaşanan galiba bir farklılık, yani 130'un üstünde dede ve tabii ki onlar geçmişten var olan bir birikimleri sözlü olarak onlar yolumuza hizmet ediyorlar.
Tabii. Evet.
Sizler akademik çalışma ile katkılarda bulundunuz.
Evet, katkılarda bulunduk.
Pek bir çatışma da yaşanmadı bildiğim kadarıyla.
Yok, ben böyle diyeyim, bir programa da baktım sonradan. Çok güzel dizilmiş konular. Yani o yüzden tebrik ediyorum Coşkun Bey'i. Çünkü o ilk başta verilen bilgilerle sonuna kadar her taşlar yerine oturdu. Ve ben öyle düşünüyorum ki buraya gelen katılımcılar da faydalanmıştır.
Evet.
Yani olabilir, tartışma olmadan bilimin bir faydası yok. Yani bunu samimi olarak karşılamak lazım. İlk başta bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. Fakat bilimde böyle olmaması lazım. Samimi, doğru, herkes, her katılımcı bir şeyler almalıdır ve her bilim adamı da bir şeyler vermesini başarmalıdır.
Evet, burada karşılıklı bir alışveriş oldu.
Ben öyle düşünüyorum ki oldu bu iş burada.
Dedelerle de söyleşi yaptık.
Evet.
Sizden güzel feyiz almışlar.
Biz ara ara görüştük. Tabii.
Siz akademisyenler de dedelerimizden feyiz aldınız.
Tabii ki, tabii ki çok şey öğrendik.
Çok da güzel oldu.
İnşallah bunun devamı gelir.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu diyardan sizin diyara Alevi canlar adına sevgimizi, saygımızı götür.
Evet. Teşekkürler. Ben de Azerbaycan'dan selam getiriyorum size dedim. Biz de öyle bir şey size selam getirmişler.
Size gel selam getirmişim.
Evet, o şekilde karşılayalım.
<laughs> Oldu hocam.
Oldu.
Hadi sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun.